Herkese merhaba arkadaşlar. Birçoğunuzun da tahmin ettiği üzere Avustralya dünyadaki en garip kıtalardan biri olabilir. Ve bugün size Avustralya'daki en ölümcül, en tehlikeli yedi sekiz hayvandan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Tekrar merhaba. Eğer kanalıma ilk kez geldiyseniz ben Senem. Avustralya'da yaşıyorum ve kanalım tamamen Avustralya'daki yaşamımla ilgili. Hayvanlara geçmeden önce, daha doğrusu bölümü başlatmadan önce eğer aşağıda abone ol yere, e, olan yere tıklarsanız kanalıma abone olup bütün yeniliklerden haberdar olursunuz. Videoya başlamadan hatırlatayım istedim. Avustralya'daki vahşi hayvanlar say say bitmez şeklinde. E, dünyadaki en zehirli on yılandan beşi Avustralya'da ve şimdi size bu yılanlardan bahsedeceğim. En zehirli yılanlardan biri olan kıyı taypanı. Öyle söyleniyordu sanırım. Taipan diye geçiyor. Türkçesi de kıyı taypanı diye geçiyor. Genelde Batı Avustralya'da yer alıyorlar. Ee, ısırdılar mı hemen müdahale edilmezse öldürenlerden. Bir diğer yılan ise Tiger Snake, kaplan yılanı. Bunun vukuatı fazla. Bu en çok görülen e, yılanlardan falan. Victoria'da da birkaç kere sanırım biz böyle bir uzaktan falan görmüş gibi olmuştuk. Tiger mı o ya falan deyip böyle hani ufak ufak kaçtığımız zamanlar da olmuştu. Ee, bunun da gene zehri çok yüksek. Eğer hemen müdahale edilmezse bu da öldüren yılanlardan birisi. Ama hemen size şunu eklemek istiyorum. Yani şunu da söyleyeyim. Bunlar bu kadar öldürücü yılanlar da bunları şehirde, şehrin ortasında görmeyeceksiniz. Böyle daha bush area dediğimiz, böyle daha outback, yani ülkenin daha orta kırsal alanlarında gezerseniz, hani öyle cıbıl cıbıl ayaklarla gezmeyin diye söylüyorum. Bir maceraya atılacaksınız. İşte orada burun buruna gelirsiniz maazallah. İkinci en ölümcül hayvanlar arasında tabii ki herkesin de tahmin ettiği üzere örümcekler var. Bu örümcekler arasında funnel web spider ve redback spider var. Hemen funnel web spider ile başlamak istiyorum. Bu arkadaşın en büyük özelliği havuzlara girmesi, suyun altında en az iki gün yaşayabilmesi. Isırdığında geçmiş olsun, hemen tedavi altına alınmazsınız. Zehir çok hızlı bir şekilde vücudunuza yayılıyor. Redback <sighs> İşte bu var ya redback, küçük ama çok zehirli olanlardan. O da ısırdığında gene hemen tedavi altına alınmanız lazım. Hemen burada zaten şey var, poison line diye bir şey gibi bir şey vardı. Orayı arayıp e, ne tür bir örümcek tarafından ısırıldığınızı anlatıyorsunuz. Size nereye gitmeniz gerektiğini, nasıl bir panzehir istemeniz gerektiğini söylüyorlar. En azından bana anlatılan bu. Ama yani e, New South Wales'te en çok görünen e, funnel web spider ve insanların havuzlarında yaşayabildiği için, yani havuza kadar geliyor, düşüyor. Suyun, o, suyun altındayım diyor ve iki, iki gün suyun altında yaşayabilen bir canlı. İnsanlar da tabii havuzlarına bakmadan girdikleri zaman genelde ayak tarafından ısırılıyorlar. Ee, ama gene dediğim gibi arkadaşlar, bu örümcekleri görme şansınız çok nadir. En azından Victoria için. Üçüncüsü köpek balıkları. Oo, en çok sevdiğimiz bölüm köpek balıkları. Hep vardır ya böyle işte köpek balığı saldırısı olmuş, şöyle olmuş, böyle olmuş. Şimdi statistiklere bir bakarsak kaç tane köpek balığı kaç insanı öldürdü, İnsanoğlu kaç tane köpek balığı öldürdü. Arada muazzam bir fark var. Benim burada en çok dikkatimi çeken şey ki birkaç gün önce Queensland'de gene oldu. Ee, köpek balığı insana saldırıyor. Sanırım en son saldıran e, bull shark'tı. Tam olarak hatırlayamıyorum işte böyle. Herhalde bize de boğa köpek balığı diye mi çevriliyor bilmiyorum. Ee, tabii surf yapanlara saldırıyor. Arkasından hurra bir intikam grubu kuruluyor. Yok işte üç beş tane köpek balığını öldürüyorlar falan. İntikamımızı aldık diye bir de asıyorlar o hayvancıkları. Ama hangi köpek balığı öldürdü, ne yaptı falan hani bilinmeden. Mesela Avustralya'da böyle bir şey var ve ben anlamış değilim. Şimdi çok uzatmadan e, en tehlikeli olan köpek balıklarından bahsetmek istiyorum. Great White Shark'la başlamak istiyorum çünkü Avustralya'nın hemen hemen her yerindeler. dört metre kadar uzunluktalar ve agresifler. Her yerde görülebilir olanları. Şimdi diyeceğim ki hani yüzerken burun buruna gelmezsiniz, sonra maazallah bu videoyu koyarım, sonra Avustralya'da böyle bir şey oldu falan. Sonra dersiniz ki Senem hani burun buruna gelmiyorduk. Ben şu ana kadar daha pek burun buruna gelmedim, gelmek de istemiyorum. Bir diğeri e, Tiger olanlar, Tiger diye geçtikleri. Onlar da gene oldukça agresif olanlar. E, dört metre kadar değiller ama gene Avustralya'nın her yerindeler. E, bunlar da tabii sörfçülere saldıranlar arasında. Ve bir diğeri Bull Sharks. Bunlar hepsinden agresif olanlar.
Ee, ve bunlar da gene Avustralya'nın birçok kıyısında yer alıyorlar. Gene dediğim gibi arkadaşlar, bunları Avustralya'nın her yerinde, her gün, her dakika görmüyoruz. Ama görme şansınız var tabii, okyanusta sörf yaparken falan sörfçüler daha çok saldırıya uğruyorlar. Ama Hawaii'deki insanlar da sörf yapıyor, onlar da saldırıya uğruyor. Avustralya'daki kadar büyük haber oluyor mu bilmiyorum. Köpek balıklarımızla meşhuruz, onu biliyorum. Ve geldik dördüncü en vahşi, en ölümcül hayvanımıza. Tuzlu su timsahları. Bunlar var ya bunlar. Bu timsahlar, bak işte bunlarla burun buruna gelebilirsiniz. Bana deseler ki Senem köpek balığı mı saldırsın timsah mı, köpek balığını tercih ederim. Neden diyeyim mi? Köpek balığı gelir saldırır, kolunuzu bacağınızı ısırır. Aa, der ki tamam bu hani benim yediğim şeylerden değil. Hep o yüzden e, köpek balığı saldırısına uğrayan insanların çoğunluğu hayatta kalıyor. Yani kolunuzu bacağınız kopar, sizi zamanında kurtarırlarsa, kan kaybından da ölmezseniz ya da atar damarınıza falan gelmezse yaşama şansınız var. Timsah öyle mi? Timsah öyle mi? O ne sinsi, bir de tuzlu su olanı. Abo! Böyle geliyor nehirde, tamam mı? Ondan sonra hiç göremiyorsunuz, bir şey yok. Zaten o yeşil, nehir yeşil bilmem ne. Biz cıp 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 Queensland'de, Darwin'de yüzelim, eğlenelim turistler. Sonra o hop diye bir kapıyor. Kapmayı bırak. Sizi böyle sarıyor. Death roll dedikleri bir şey var. Böyle sizi sarıyor, tamam mı? O kemikleriniz, beliniz kırılana kadar döndürüyor da döndürüyor, döndürüyor da döndürüyor. Elinden alınamıyorsunuz. Şimdi hangisi saldırsın size? Yani birinde kurtulma şansınız var, birinde yok. Tuzlu su timsahları en çok North Queensland tarafında bulunuyor arkadaşlar. Ee, gene Northern Territory Darwin tarafında. Gerçekten oralarda turist olunacaksa herkes aynı şeyi söylüyor. Lütfen, lütfen, lütfen nerede yüzülebilir, nerede yüzülemez, timsah var, dikkat edini hani ciddiye alın diyor insanlar. Ee, çünkü yani ben burada hatırlıyorum, okumuştum. Kanadalı bir tane turist amcamız e, yok ya ben burada yüzeceğim deyip timsahlar tarafından parçalanmıştı. Beşincisi deniz anaları. Ama öyle böyle deniz, deniz anaları değil. Genellikle Queensland'de oluyor. Ve yani bunların belirli sezonları var mesela. O sezon denize giremiyorsunuz. Ama kötü olan ne biliyor musunuz Queensland'le ilgili? Hadi o sezon da geçtim, varsa da yoksa da böyle turkuaz bir deniz, bembeyaz kumlar, müthiş güneş ama denize giremiyorsun. Niye? Seni öldüren deniz anaları var.
Çok kötü ya. Sadece öyle normal bir deniz anası değil. Box jellyfish dediğimiz bu küp ya da kutu deniz anası geç, diye geçiyor ve dünyanın en zehirli deniz anası olarak geçiyor diye biliyorum. Avustralya'da ölümlere bile sebep oluyor. Hatta sanırım yılda elli kişinin ölümüne falan sebep oluyormuş gibi bir şey var diye duydum ben. Duyduğumun yalancısıyım şu anda. Diyelim jellyfish böyle uzun kollarıyla size dokundu. Ee, ve şey olmaya başlıyormuş mesela. Kalbiniz bir anda hızlı atmaya mı başlıyor? Öyle bir şey oluyor. Yani zehir vücudunuza yayıldıkça hücrelerinizi falan ele geçiriyor ve sizi öldürüyor. Böyle de garip yani, denizde falan mı ölüyorsunuz yani, o mu? Allah göstermesin. altı. Blue-ringed octopus. Ahtapot. Bu sanırım mavi mavi halkaları olan. Bu da, bu da çok zehirli bir ahtapot arkadaşlar. Ee, bunu da şöyle duydum. Mesela o ahtapotu yakalamaya çalışırsanız ve o sizi ısırırsa bütün vücudunuz felç oluyor ama bilinç tamamen açık. Yani o sırada sizi artık ısırır mı, yer mi, o sırada işte zehirli, zehirli böyle pompalar mı falan. Siz hiç hareket edemiyorsunuz suda ki işte onun avı da aynı şekilde oluyor. Ama zihin tamamen açık ve neyin ne olduğunun farkındasınız. Ama tabii gene güzel bir haberim var. E bu ahtapota da muhtemelen rastlamayacaksınız. Denk gelirse de gerçekten çok şanssızmışsınız <laughs> diyeceğim. Ee, ben daha henüz bundan dolayı bir ölüm haberi, bir işte böyle hani vücudun felç olma haberi duymadım. Ama şimdi gelin yedi numaradaki ve şimdi bahsedeceğim bu hayvan, bu var ya bu, işte bu Melbourne'ın ya da Avustralya'nın her yerinde olan hayvan. Magpies. Magpies'lar. Uuu, hele ilkbahar geldi mi? Yani şimdi, yani bu sezon tam da bunların böyle işte çiftleşmesi, kuluçkaya yatması bilmem ne zamanı olduğu için en agresif oldukları zaman. Eve yürüyorsun, kafanda bir şey böyle fiu diye sana saldırıyor. Niye? Yok efendim elli metre yuvasının yanından geçiyorsun bilmem ne. Köpekleri yürütüyoruz, sürekli kafamın üzerinde bir şeyler var. Saldırıyorlar arkadaşlar gerçekten. Bazen insanları yürütmüyorlar. Karşıdan karşıya geçemiyoruz. Magpie'lerin görüntüsü karga gibi ama kafalarında beyaz tüyler var. Onlar kadar büyükler, sivri kar, e, sivri gagaları var. Böyle çipil çipil de gözleri var. Mesela bir yürüyorlar sokakta böyle dayı dayı. Hani senden hiç korkusu yok, anlıyor musun? Şey yuvasına yaka- yaklaşırsan böyle kanatlarıyla çırpacak, seni gönderecek falan.
Her ilkbahar hepimiz, bak bütün bütün şehir magpie mi o <laughs> diye, o mu geliyor? Geçsek mi karşıya? Dün eve geliyordum, magpie'in tekini gördüm. Bana böyle zıp zıp yaptı. Yemin ederim döndüm, iki sokak arkadan geldim eve. Çünkü şakaları yok yani magpie'ların. Nasıl ama? Çok garip hayvanlar var değil mi? Avustralya'nın en garip ülkelerden biri olduğunu bir kez daha kanıtladık mı dersiniz? Eğer sizin de bildiğiniz, merak ettiğiniz hayvanlar varsa lütfen aşağıda yorum kısmına yazın. Bunlar benim aklıma gelen en ölümcül, en tehlikeli, en bilmem ne yedi Avustralya hayvanıydı işte. Magpie'lar dikkat diyorum. Onları da en başa koyuyorum diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer bana ulaşmak isterseniz Senems Melbourne Diary Instagram hesabımda bulabilirsiniz. Orada günlük paylaşımlar da yapıyorum. En hızlı iletişim yeri Instagram. E tabi bir de kanaldan çıkmadan önce aşağıdan bir yerden, sağdan soldan ya da herhangi bir yerden neredeyse artık kanalıma abone olursanız yeni bildirimlerden de haberdar olursunuz. Şimdilik hoşça kalın. Yeni yeni bölümlerde görüşmek üzere.